Şu anda şampiyonadaki bütün rakiplerin önünde start alacak. Yağmur bastırmazsa pist çabuk kuruyabilir. İlk çizgiler yerini alıyor. Şu anda gergin bir bekleyiş Red Bull kampında. Christian Horner öncesinde Adrian Newey ekrana geldi. Nico Rosberg pit yolundan başlayacak. Arka taraftayız artık. Honda'lar ve Force India'lar da geldi. Pole'de Kovalainen, yanında Webber, ikinci çizgide şampiyonluk için çekişen Raikkonen ve Hamilton. Silverstone'da yağmur altında yarış başlıyor. altmış tur. Kovalainen, Webber işte patinajda kalıyor otomobiller. Raikkonen iyi bir çıkış yaptı. Webber geride kaldı. Şu anda Lewis Hamilton müthiş bir start aldı ve ilk viraja yan yana giriyor iki McLaren pilotu, dışarıda kalmayı başardı. Kovalainen gördüğüm kadarıyla lider. Maggots'a geliyorlar. Pistin en hızlı bölümü ve ayağını gazdan çekiyor Hamilton. Takım arkadaşını zorlamasa bile ikinci sırayı ele geçiriyor. Webber çok yavaş kaldı. Raikkonen'e ve Hamilton'a geçildi. Ve şu anda Heidfeld'i, Piquet'in de Kubica'yı geçtiğini görüyoruz. Massa sekizinci sırada. İki Toyota pilotu Glock ve Trulli. Bu arada düzlükte bir spin var. Düzlükte bir spin var. Mark Webber çok da tehlikeli bir yer ama bütün otomobiller şu anda geçiyor sanıyorum. Pitten start alan Rosberg de geldi. Webber bir anda bütün şansını ilk sektörün sonunda kaybetmiş oldu. İki McLaren şu anda ikinci sırada Kovalainen, Hamilton, Raikkonen. Bu arada Nick Heidfeld dördüncü, Renault'lar beş ve altı, Massa, Kubica arkasında Jarno Trulli de iyi start aldı. Ve ilk turun sonuna doğru ilerliyoruz. İki gri otomobil ilk iki sırada. Renault'lar kendi arasında yer değiştiler. Piquet iyi bir start aldı gerçekten. Sebastian Vettel Trulli'yi zorlamaya çalışıyor. Bu arada pist dışına çıkan bir Williams'ı görüyorum. Nakajima. Bir spin daha var. Bu bir Ferrari, Felipe Massa. Felipe Massa bridge'e gelmeden spin atmış durumda. Felipe Massa abi şikanın çıkışında spin attı ve o da geriye düştü. Olaylar bakalım ne kadar sürecek. İki otomobili görüyoruz. Biri Toro Rosso, biri de Red Bull. David Coulthard'la Vettel olabilir mi? Birazdan göreceğiz zaman ekranlarında ama gerçekten ilk tur olaylara sahne oldu. Şu anda iki McLaren önde. Raikkonen üçüncü, Heidfeld dördüncü ve iki Renault beş ve altıncı sıradalar. Klasman tamamen değişmiş durumda. Mark Webber spin attı, Felipe Massa spin attı. Çekiş kontrolsüz yağmur altında Silverstone. Evet, gerçekten biri David Coulthard'mış. Şu anda çakıl havuzuna göm- gömülmüş durumda ve diğeri de Sebastian Vettel. İşte start anını tekrar izliyoruz.
Mark Webber ilk metrelerde biraz daha fazla patinaj yaptı rakiplerine oranla. Raikkonen soluna, Lewis Hamilton sağına giriyor. Copse ilk viraj çok hızlı. Yan yana iki McLaren pilotu dönüyorlar. Ama Kovalainen gazı sonuna kadar yapıştırdı. Ve liderliği kaybetmedi takım arkadaşına. Hamilton'ın bu startı kritik olabilir. Çünkü sıralama turlarında hata yapmıştı. İşte iki McLaren'in çok büyük bir risk yaşadığı an. Ama şu anda ilk iki sırayı ele geçirmiş durumdalar. Sarı bayraklar otomobiller kaldırılana kadar devam edecek. Raikkonen ardında Heidfeld, Piquet, Alonso, Trulli, Kubica, Glock ve Barrichello var. Honda pilotu Barrichello da müthiş start aldı. Şu anda onuncu sırada görüyoruz kendisini. yedi sıra birden yükseldi. Şimdi bu iki otomobilin arasındaki benzin yükü farkı nasıl olacak? Strateji farkı nasıl olacak? Lewis Hamilton bu arada atağa kalktı. Kovalainen'in içerisine girdi start düzlüğünde. Lewis Hamilton atağa kalktı. Ama yerini koruyor Kovalainen. Copse'a ilk viraja girerken bir nokta altı saniye geriden Raikkonen takip ediyor bu ikiliyi.